İdrar yapan bir kimse belli bir süre geçmeden abdest alabilir mi?
İdrar yaptıktan sonra şahsa, şartlara ve hatta yaşa bağlı olarak az veya çok sızıntı gelebilir. Bu sızıntıların tamamen kesilmesi için bir süre beklemek uygun olur. Bu beklemeye istibra denir. İstibra, yürümek, öksürmek, hareket etmek ve benzeri yollarla yapılabilir. Küçük abdestini bozduktan sonra istibra yapmadan abdest alan kişiden abdestten sonra akıntı gelirse abdesti bozulur ve yeniden abdest alması gerekir. Ayrıca temizlik iyi yapılmadığı takdirde geriye kalan idrar sızıntısı elbiseye bulaşacak ve belli bir orana ulaşacak olursa, ki bu avuç ayası kadar bir alandır, namazın sıhhatine engel olur. İdrar yaptıktan sonra sızıntısı olmayan kişilerin beklemeden hemen abdest almalarında bir sakınca yoktur. İstibra ve temizlik konusunda gerekli hassasiyeti gösteren kişinin yersiz düşünce ve vesveseye itibar etmemesi gerekir.